Silver yine şaşırtmadı. Yeni bir seri daha getirmiş. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ford Fiesta inanılmaz güzel. Yani ateş kırmızısı. Bu kadar kırmızı görmemiştim. Çok güzel. Evet, şöyle bir Honda'sı var. Ve serinin en güzel aracı Honda Civic Type R doksan dokuzmuş. Çok güzel ya. Dekalleriyle, iç döşemesiyle vallahi muhteşem. Sevdim yani. Şöyle bir Mazda'mız var. Cabrio kanat yapısı metalden. Dekalleri falan çok güzel. Jant yapıları falan muhteşem. Biraz Porsche jantı gibi ama güzel. Onun dışında bir tane Nissan'ımız var. Yine beyaz, ön kaportası siyah. O lastik yapısı falan çok güzel ya. Gerçekten jantlarına bayıldım yani. Premium jantı gibi, kauçuk gibi duruyor. Değilse de inanılmaz güzel bir jant yani. Dur bakayım, yakınlaştırabiliyor muyum? Şu jant yapısına bakar mısın? Muhteşem duruyor. Yıldız jant ama çok güzel. Evet, son olarak da son aracımız bir Subaru. Biraz geriye alalım. Evet, Subaru'muz. Şöyle bir Subaru'muz var. Çok güzel dekalleriyle yine. Kartonetleri falan beni benden aldı. Ne düşünüyorsunuz yeni seri hakkında? Gerçekten muhteşem değil mi?